Çok kararlısın kalbimi çıra gibi yakmaya niye? Duvar çekiyorsam yanıyorum için için, bitti işim. Saklar mı yüreğin? Yüreğimin içinin her yerinde eski kelimeler.
Bu hatayı almamamız lazım bizim. Biz hata aldığımız zaman bu
Sen söylediğinde korkular, arzular.
5 tur güzel ama şuraya bir hem X hem farklı bir şey olsaydı çok daha tatlı olurdu. Abi oyun Hex evdeymiş. Bu pragmatikleri saldık şu anda. Evet, yayın durumumuz iyi diyorsun. Devam ki. Şu an bir hata almıyoruz. Ananı sikeyim, 2x falan var. Abi 2x daha geldi oğlum. Şuraya bir tur. Hadi be, güzel bir ekranla. Of, şuraya gelseydi çok iyi olacaktı da. Bir tur vermen lazım. Kanka bir tur ver, bir tur hadi, 100 çarpan var ya. Ananı sikeyim, atmıyor. Attığı ekrana bak ya, yazıklar olsun ya. Kanka attığı ekrana bak, kafayı yersin. 4'e attı sadece ya.
Aşk tecrübesi bakıyor.
Çok deli parayı kaçırdık, çok.
Soru soruyorsam tuzağına düşeceğim, bana günah. Saklar mı yüreğin? Yüreğimi içinin her yerinde eski kelimeler. Döndürüyor başımı sen söylediğinde korkular, arzular. Nasıl başım dar bilsen şaşarsın yar her yerim kördüğüm. Dolaşık ipin ucunu bul çözeyim. Her ayrıntım sayıklıyor.
Abi bir tur daha deneyeceğim.
Her ayrıntım sayıklıyor. Sükunetim deliliğimden. Aşk yok olmaz diyor biri. Yar ben yokum.
Abi şöyle bir ekrana vursana. Üf. Üf. Şuraya gelecektin işte ya. Ananı sikeyim, buraya nasıl vurmadı ya. Yine fena bir X birikti ama. Ana X'e bak. Lütfen bir kere vur. Oğlum buraya vursana. Buraya vursa kafayı yeriz. Ekranın güzelliğine bak. Abi ne yapıyor bu? Bir kere bile vurmayacak biliyor musun şu X'i? Ananı sikeyim ya. 500x biriktirdi ya. Oğlum 500x biriktirdi kardeşim. Bir kere vurmadı ya. 600x ya. Abi oyun burada kardeşim. Bu oyun şu an fena şeyler yapıyor. Adem. Şu an buna çok biz tutuldum ya. 500x biriktirdi şerefsiz. Bir kere vurmadı ya.
Premium Light'la insanlar bu reklamı görmeden beni izleyebilir.
Peki sen ne yapıyorsun?
Bak yine x'leri biriktiriyorsun da oğlum. Bir tur bari çak şunu ya.
Hiçbir fikrim yok.
Bak yine 180-200x oldu.
Karşınızda Premium Light. Çok daha az kesinti, çok daha fazla YouTube. Ayda sadece 49 lira 99 kuruş.
Abi kafayı yiyeceğim, yine vurmadı. <laughs> Şaka mısın? Şaka mısın oğlum? Vursana.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu? Nefes nefes bu gece sevdanın son vuruşu. Sen hiç böyle sevdin mi? Sen hiç böyle oldun mu? Baş eğdim yine aşka ama bu son saygı duruşu. Sen hiç böyle sevdin mi? Sen
Oo, yine 57x'imiz var. Bakayım vuracak mı? Vurmaz. Çok ve şu an bütün parayı büyük ihtimalle şey yapacağım ya. Parayı yiyeceğim bununla.
seni karanlıklara bırakmak istemezdim.
Bir daha alacağım ki. Verecek herhalde. Vermesi lazım yani. 20x güzel de tumble'ımız kötü. Abi şu oyundan fena bir para vurmam lazım ya. Çok pis gaza geldim şu anda. Lan bir tur olmaz işte. Güzel orada 13 5 tur atsana. Dur bakacağım ya Adem. Acizlendim şu anda. Yayın da keşfete düşmüyor. Neden keşfete düşmüyor? Çok saçma. 34 yaşındayım. Bir seni sevdim çok saçma. Bir de bu kumarı sevdim. O da saçma. Neydi senin? Rotten'den dene derken hangi oyunu Rotten'den deneyeceğiz kanka? Ne o? Hangi oyunu deneyeceğiz? Yazsana bir oyun adını bana.
Sen artık benden sonra sevmezsin, yanlışsın. Yüreğimden çıkardım, attığın kör kurşunu.
Ben çıkardım, attım kör. Dur bakayım. Abi hiçbir oyundan paralamadık bugün. Bütün kasayı erittik. Böyle bir şey olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Amına koyayım ya böyle işin. Hadi sene oğlum, hadi hadi. Bir şeyler olsun artık. Acizlendim bak şu an. Niye böyle kardeşim? Niye böyle yani? Ya bu ne ya? Tövbe estağfurullah ya. Abi şuraya işte bir ekran gelecek. Çarpacak da çarpacak. Çarpacak. Şerefsizlik yapıyor abi oyun. Çok gel geldi. Bekle şimdi senin ananı siktim, bekle. Hı. Bakacağız o çürük domates yiyip uzun parlament içen abilere. X yok, bir şey yok, oyuna giriyor bu da. Tövbe estağfurullah. Neden böyle yapıyorsun? Neden? Kaç X? Bir tur. Ay anasını avradını ya. Abi niye böyle yapıyor bu? Kahpelik yapıyorsun oyun, kahpelik. Para ver. Abi ilk 5 tur bari at şurada. Bir tur atıyor ya. Allah'ım. Verecek de ne zaman verecek acaba? Merak ediyorum, merak. Şu an meraklar içerisindeyim. Hı, teşekkürler. Mükemmel bir ekran. 2x ile 5 tur atıyor işte. Bu kadar kahpe bir oyun bu. Niye böyle oldu bugün ya?
Madem yarınsın bari bit. Lütfen ne bir selam ne bir satır. 2x ne oğlum, hadi güzel bir tumble. Nasıl bir ekran var? 56. Kaç tur? Bir tur. Ay ananı sikeyim, bir tur ne ya? Şu gireceğim şimdi. Bu Rutten neymiş bakalım. Bunun anasını avradına söveyim. Şerefsiz ya. Oyuna bak ya. Çık bundan, bu Rotten'e bir bakayım şimdi neymiş bu Rotten. Rotten. Ne bir selam ne bir satır. Bu ne? Oo çok. Şimdi bir dakika. Ufaktan başlayalım. 3'le bir alalım. Bu neymiş bakalım. Şimdi bakıyoruz. Bunun olayı ne hiç bilmiyorum ama yani. Nasıl bir neyden para veriyor? Neye göre para verecek bize? Ne atması gerekiyor? Bomboş döndü. Ben anlamadım ki olayı ne bunun. 20 bet premium. Dur bakayım, alalım o zaman. Bu zaten neymiş oğlum? Bomboş döndü ekranlar. Ben anlamadım ki. 20 bet premium geldi arkadaşlar. Bol şans. Bu ne oğlum? Ben anlamadım ki ne oluyor ya? Ekran komple wild oldu da. X-mix yok mu bunda? Ne olacak şimdi, her taraf wild oldu.
Okey. Nerede bu switch? Ha, bir tane geldi. O etraf kıpkırmızı oldu oğlum. Ananı sikeyim. Ne oldu? Kaç para aldık? Üf. Allah Allah. At lan bir switch daha. Güzel. Nice. En azından para aldık uzun zaman sonra. Az önce girdiğim oyunların hiçbirinden para alamadım ki. Şöyle bir deneyelim bir tur daha. Hadi oğlum at switch at şuraya. Bu el aldı zaten verdiğini komple geri. Dur bakacağım şimdi. Bir de 7K deneyeceğim. Bu el komple verdiğini aldı, ben anlamadım ki. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi şuraya bir 70K. Hadi oğlum at şu switch midir nedir, at şunu ya. Aa da attı, dur bakayım. Hani oğlum. He, switch attığı zaman bile öyle çok yine uzattı oğlum. Bu ne yapıyor lan? Ama bol bol switchlenmen lazım. Kanka. Uzattın eyvallah da. Boş. Uzat senin uzatma. Abi şu uzatmalar hepsinde bütün oyunlarda boş. Niye? Oo, iki tane switch. Ne oluyor iki tane switch olunca?
YouTube Premium ile videoları reklamsız, çevrim dışı ve arka planda izle.
Aa, bir tur daha mı switch? Ha, oo, şurası güzel para verecek herhalde.
Ayrıca dilediğin şarkıyı YouTube Müzik uygulamasında reklamsız dinle.
Bakayım.
Bir abonelik, iki uygulama.
1700 verdi, çok da vermedi.
Cihazlar arasında sorunsuz geçiş yaparak en yüksek kalitedeki videoları her
Money back bari yap kanka, o kadar uzattın, bir şeyler oldu.
Otomatik indirmeleri ayarla. Böylece favori videoların hazır olsun. Ve ekranın kapalıyken veya başka uygulamaları kullanırken videoları oynat. Premium ile keşfedilecek daha çok şey var.
Yok kanka, bu oyunda da bir hareketlilik yok.
Bir ay ücretsiz kullan.
Sezemedim onu. La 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 la. Aldığımızı verdi geri yani. Bir şey de vermedi ki. Fruit Party mi? Bir bakalım Fruit Party'ye de. Ne oluyor, ne bitiyor?
Kendimi bırak Bana ya da beni bana bırak da yaşayayım. Bu nasıl ayrılık, bir daha gelme gelme de alışayım.
Deniyoruz daha oyunları, ne yapalım?
Alışlarında tek adresin olamam. Ya benim ol
Her şeyinle ya da unut her şeyinle.
Yıllardır denedik olmadı, suç biraz sende biraz da bende. Ama uzatmayalım artık, sakın bir daha gelme. Sönmüyor ateşimiz ama alev alevde yanmıyor. Ayrılık zor ama
Beraber abi yok ya. Bu oyunlar niye böyle ya arkadaş? Niye girsek para alamıyoruz ya? Saçma. Gerçekten saçma yani. Ne oynayacağız?
yıllardır denedik olmadı, suç biraz sende biraz da bende. Ama uzatmayalım artık, sakın bir daha gelme.
Ateşimiz ama alev alevde yanmıyor.
Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez ilahi kalemle kaderimiz, hiçbir kalem kaderi silip baştan yazmıyor. Sönmüyor ateşimiz ama alev alevde yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez ilahi kalemle kaderimiz, hiçbir
Ne olacak? Okey, olur, öyle bir şey yapabiliriz.
baştan yazmıyor.
Sönmüyor ateşimiz ama alev alevde yanmıyor.
Aa, Sweet Bonanza. Hiç denemedik ne zamandır. Ne zamandır da bakmıyorduk. Sweet Bonanza'ya bakalım biraz ya. Yıllardır denedik olmadı suç. Biraz sende biraz da bende. Al bakayım ya. Bundan süper parayı yakacağım. All in, all in şimdi hep bir şeyler yapacağım yani. Acizlik seviyemiz çok yüksek arkadaşlar.
Ne olur böyle yapma, yapma. Boynumu bükme, kesip atma. Yol bu belirsiz, benden sapma. Aşk öyle bitmez ki, bizi yakma. Nedir bu kavgan kendinle be belalı? Rahat bırak kalbini.
O sevdalı bir soluklan bir dinle bir bak ne söylüyor.
Bir duy.
İçimdeki çığlığı aldım kanka, premium aldım, bakacağız. Hep bakacağız o uzun parlament içip çürük domatesi uzun parlament içen abilere. <clears throat> Ya modum düştü, hiçbir şey yapasım yok şu an gerçekten yani. Oyunlar da para vermiyor. Neye girsek elimizde patlıyor amına koyayım.
Giderim ben de
All in yapayım mı? All in.
ne ki
Tam all in yapmalık bir şey ama bu oyunda yapmam. Bu oyun cacık. Neyde yapalım all in'i?
sen
All in yapılacak oyun. All in yapılacak oyun. Hangisini yapabiliriz?
yalnızız zaten dünya hali.
Prenses. Prenses'te yapalım.
Ben ona yanarım her şey.
Fani nedir bu kavgan kendinle ve belalı.
Hadi prenses de bir olayı yapalım hep beraber. Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Sıkıntıdan artık kafayı yedik amına koyayım. 20K. Amını siktim şimdi seni. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor gelmekte olan arkadaşlar. Firarı. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi yavrum. Yap şovunu gitmeden amına koyayım. Hadi. Lan sikeyim ilk sat artık. Oğlum elini bile kaldırmıyor ya. Kahpenin evladı. Kaldırsana ha. Ver kalpleri de ver. Ver ananı sikerim. Ver at şuraya at. 4x yetmez. Yetmez yavrum yetmez. Hadi. X atmazsan inan var ya hiçbir şey kazanamayız kanka ya. At şuraya bir şeyler. Senin yapacağın işin de amına koyayım ben ya. Yazıklar olsun ya. Bu prensesin Allah belasını versin ya. Hı. Kahpesin ya. Çok büyük bir kahpesin hem de. Parçalandık yine. Bir tur yine yüksekten farmlayacağım şimdi ama bu şerefsizi farmlamam. Nerede dede? Dedeyi farmlayacağım. Çünkü dededen bugün bayağı farma girdik. Para vermedi. Dur bakayım, belki dün yapmıştı, bugün de yapar ya. Dün son bir yüzümüze gülmüştü de inşallah şimdi de gülersin dede be. Gir lan oyuna gir bir tur ya.
Premium Lite'la insanlar bu reklamı görmeden beni izleyebilir.
Hiç de girecek bir havan yok ya. Oğlum X at, bir şey at.
Hiçbir fikrim yok.
Bütün oyunlar mı kötü olur be kardeşim ya.
Karşınızda Premium Lite. Çok daha az kesinti, çok daha fazla YouTube. Ayda sadece 49 lira 99 kuruş.
İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Adem'im parçalandık. Bugün çok hırslandım, sinirlendim. Gitti bütün para ya. Al. Bunu da al.
Sikerim kumarını kumarını. Arkadaşlar ben gidiyorum. Adem senle ben varız zaten kardeşim. Dostum yine haberleşiriz. Telegram'dan. Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Yine yüzünde.